Ben Eylül, altıncı sınıf öğrencisiyim. İncirlik Ahmet Hamdi Tanpınar Ortaokulu'nda okuyorum. Kodlama dersini çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Bora. Altıncı sınıfa gidiyorum ve bilişim teknolojileri dersini çok seviyorum.
Merhaba, ben İdil. İncirlik Ahmet Hamdi Tanpınar Ortaokulu'nda altı D sınıfı öğrencisiyim. Bilişim teknolojileri ve yazılım dersini seviyorum.
Merhabalar, ben Doruk Polat. İncirlik Ahmet Hamdi Tanpınar Ortaokulu'nda altıncı sınıf öğrencisiyim. Hobilerim top oynamak ve ders çalışmaktır. eTwinning grubunda olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Zeynep İrem. altıncı sınıf öğrencisiyim. İncirlik Ahmet Hamdi Tanpınar Ortaokulu'nda okuyorum. Bu projede yer aldığım için mutluyum.
Merhaba, ben Ünal. Top oynamayı çok severim. Oyun yapmayı severim ve oyun oynamayı çok severim.
Merhaba, ben Ahmet. İncirlik Ahmet Hamdi Tanpınar Ortaokulu altıncı sınıfına gidiyorum ve bilişim derslerini çok seviyorum.
Ben Demirkan. Kodlama yapmayı çok seviyorum. eTwinning grubunda olduğum için çok mutluyum.